Sana bir şey sormam gerekiyor Sedat.
Aslında benim de sana bir şey söylemem gerekiyor. Hatta iki şey.
<laughs> Sen söyle.
Önce sen söyle. <laughs>
<laughs> Ya ben Gül'ümü soracaktım.
Ha. Aslında ben de onu söyleyecektim.
Melis. Timur. Timur sana fena halde aşık. Hem de sırılsıklam. Bitiyor senin için. Elçiye zeval olmaz gerçi ama... Ben yine söyleyeyim dedim.
Ne diyorsun sen ya?
Konuşabilir miyiz?
Ben söyledim Timur.
Buse, bu durum tatsız olmaya başladı artık. Lütfen Melis, bir konuşalım.
Ya ne oluyor?
İspiyoncu! Uzaktan seyretme. Burada aşkın tarihi tekrar yazılıyor. Gelsene.
Sen çok olmaya başladın ama.
Ne yapacaksın? Dövecek misin beni Vedat? Omurgasız Vedat.
Uf. Kanka çok yoruldum ya.
Ben de.
Ben derste uyurum söyleyeyim ha. Of. Oh. O ne?
Bu ne lan?
Aha. Oo. Of.
Para.
Çok para.
Çok çok para.
Şşş. Gerçek mi bunlar? Oh.
Gerçeküstü.
Oh.
Bak burada bir de not var.
Şşş, oku oku.
Sus sus Sus, sus.
Oku. Ya hadi. Heh. Merhaba. Kafenizin yanmasına içtenlikle çok üzüldüm. İçinizden biri hariç hepinizi çok seviyorum. Acı çekmenizi... Oğlum 30 bin lira diyor ya. Zararınızı telafi etmeye ve diğer eksiklerinizi gidermeye yeterli olur. Sizden bu para için hiçbir karşılık beklemiyorum. Karşılık vermekte ısrar ederseniz şu kadarını söyleyeyim. Benim için yapabileceğiniz bir tek şey var. Gamze'yi aranızdan uzaklaştırın. Ya ne diyor bu ya? Gamze'yi aranızdan uzaklaştırın, onu aranızdan atın.
Onu aranızdan atın, ama dediğim gibi mecbur değilsiniz.
Ama dediğim gibi mecbur... <laughs> Mecbur değilsiniz diyor oğlum.
Size parayı bunun karşılığında veriyor değilim.
Size parayı bunun karşılığında veriyor değilim.
Hoşça kalın, mutlu olun, bir dost.
Hoşça kalın, mutlu olun. Bir dost. Bir dost işte ya. Dost işte oğlum ya.
Dur be dur, dur.
Oğlum. Şş, parayı sayalım ya. Gözünü seveyim ya.
Gideriz oğlum, bırak bırak. Oğlum bırak dur.
Abi bak. Sayalım bak.
Yürü gidelim, yürü yürü. Yürü.
Nereye gidiyoruz ya?
Biri görecek şimdi ya, yürü.
Üf, dur Rıza bak. Ya bir dinle.
Hadi söyle ne söyleyeceksen.
Dur bir dakika söyleyeceğim. Melis, ben bugüne kadar hiçbir kızı zorla öpmedim. Benim hakkımda yanlış düşünmeni istemem. Evet. Ben bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama ben senden çok etkilendim Melis. Ve sanırım bana hakaret ettiğin için o an seni bütün okulun önünde rezil ederek intikam almak istedim. Kabalıktı. Yanlıştı. Daha da doğrusu hayvanlıktı. Ben özür dilerim Melis. Ve senden hoşlandığımı da bil. Bu kadar. Sağ ol beni dinlediğin için.
Ne oldu? Ne söyledi sana?
Benden özür diledi. Beni öptüğü için. Ve bir de benden hoşlandığını söyledi.
Vay be, sen ne cevap verdin? Desene, böyle paralel şeyler yaşıyoruz.
Anlamadım.
Sedat.
Ee?
Sedat da beni öptü. İlk kez oldu bu. Hayatımda ilk kez. Sanki başımdan kaynar sular döküldü. Ve çok güzeldi.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk şuradan. Geç. Heh. Oh. Oh. Hah. Oh. Hadi aç çabuk. Oh. Oh. 30 bin oğlum. Günde 5 liradan 6 bin dürüm eder. 10 dürüm yesem. Oo oğlum 2 sene yemek yerim ben bunda ya. Üf paraya bak.
Kafeyi yenilemek için yeter de artar bile.
Ah artanı kaç lira eder acaba ya? Oh.
Allah Allah. Oğlum sana ne artanından ya? Parayı ben buldum. Artanla kendime en kralından takım elbise yaptırıp Melis'in karşısına çıkacağım.
Ya Melis'e yatırım yapma boşuna oğlum. O elbiseyle falan tavlanacak kız değil. Ya zaten o parayla takım da alamazsın ki sen.
Niye alamıyormuşum?
O para senin değildi ondan. Allah Allah.
Saçmalama lan. Parayı ben bulmadım mı oğlum?
Bulmadın. Para sana verildi. Bize ulaştırman için verildi. Allah Allah. Sen sadece ulaksın ya. Parayı bize gönderdiler. Sen aracı oldun ver.
Hayır bırak.
Ya aç bir daha göreyim gözünü seveyim bak.
Hayır hayır hayır. Oğlum bir dur sus.
Oğlum sana da dürüm ısmarlarım aç.
Hayır hayır hayır. Bir dur.
İbo iyi miymiş?
Evet, Pamuk'tan saat başı mesaj geliyor. Ankara'dalar. İlan asmaya devam ediyorlar. Hatta yerel televizyona gideceğiz dedi.
İyi, İnşallah bir netice çıkar.
İnşallah. Görüşürüz.
Gamze, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ne olmuş ya? Allah Allah. Bunları kim asmış ya?
Ne bakıyor bunlar bana be?
Ne bileyim ben. Tamam. Sakin ol Gamze. Tamam. Bana bak, ismin ne senin?
Zeliha.
Hangi sınıftasın?
12A.
Tamam. Sen Gamze'nin yanında dur, fenalaşmasın.
Tamam.
Ben birini çağırıp hemen geliyorum.
Niye?
Çıkın be, çıkın.
Sakin ol, sakin ol.
Niye? Niye?
Sakin ol.
Burada hocam. Gamze.
Bunlar da ne?
Gamze iyi misin?
Zehra'nın katili Gamze. O.
Üzme kendini ne olur.
Bunlar ne ya? Kızım bunlar ne? Kim yaptı bunu? Hangi psikopat?
Hocam, beni çıldırtmak için mahsus yapıyorlar. Bilinçli yapılıyor. Evimin kapısına kadar gelip yapıştırdı manyak.
Hadi çıkalım buradan. Zafer Hoca bizi bekliyor zaten. Yürü kızım hadi. Hadi.
Gamze, ne oldu kızım?
Buyurun.
Bu ne ya, poster mi? Sapık mı bunlar?
Ne bu? Ya tamam, kesin. Şimdi beni iyi dinleyin. Bunu yapan her kimse Gamze arkadaşınıza karşı bir suç işliyor. Gamze'yi en hassas olduğu noktadan yaralamaya çalışıyor. Bu Gamze olur, Ahmet olur, Ayşe olur, Fatma olur, fark etmez. Bu psikopatlığa asla göz yumamam. Bunu yapanı en ağır biçimde cezalandırırım. Bunu yapanı bilip saklayanı da en ağır şekilde cezalandırırım. Ve ben bunu kimin yaptığını bulup çıkaracağım. Eğer pişman olur da kendisi gelirse cezası ona göre hafifleyecek. Anladınız mı? Anladınız mı dedim?
Anladık hocam.
Hadi geçin sınıflarınıza. Hadi dağılın.
Geç! Merak etme Gamzeciğim. Bunu yapan her kimse bulacağız onu kızım.
Üzülme canım ne olur ya.
Geçmiş olsun. Çay içelim mi?
İyi olur. Gel.
Hadi.
Bu parayı harcayabilir miyiz?
Para dediğin harcamak içindir Haruncuk.
Bak parayı faize yatırmayı düşünüyorsanız ben yokum ha. Bir an önce kafeyi onaralım, ardından da paylaşalım. Vallahi dürümcüye koşayım ya. Sabırsızlanıyorum oğlum. Faiz maiz çekecek durumda değilim. Acil durumdayım. Allah aşkına Rıza ya.
Bu parayı harcayamayız.
Niyeymiş o? Bak harcamak istemiyorsan paranı bana verebilirsin. Karşılığında bütün matematik ödevlerini yaparım. Canım kardeşim benim, oh be.
Kızılötesi haklı. Bu parayı harcayamayız.
Nasıl ya? Niye harcayamıyoruz ki abicim?
Melis ve dürümler aklını başından aldı herhalde. Gamze'yi aranızdan atmanızı isteyen bir düşmanın parasını nasıl kabul edersin?
İyi de mektubu bir dost diye imzalamış. Ne haber?
Gamze ablayı aramızdan atmak isteyen biri bizim dostumuz olamaz Şirek ustam.
Ömür, şimdi yapıştıracağım yumruğu ha.
Aynen öyle Dizdar.
Ya arkadaşlar hemen duygusala bağlamayın ya. Biraz mantıklı olun oğlum. Ya bu sokağa atılacak para mı ya?
Şirek kapa çeneni artık ya.
Üf. İyi de abicim bizi hiçbir şeye mecbur etmiyor ki bu herif. Gamze'yi illa aranızda atmak zorundasınız da demiyor. Ya mantıklı olun Allah aşkına, mantıklı olun ya.
Aç bakayım ağzını.
Ya İnan ki canım istemiyor.
aç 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 aç. Aa olmaz. Bebeği aç bırakamazsın. Aç al bakayım. Aferin.
Eda çok kötüsün ya.
Aa asıl sen kötüsün. Bebeği aç bırakıyorsun. Al bunu da al. Hadi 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 hadi.
Eda şu çantamı ver de mide ilacımı içeyim ne olur.
İlaç mı?
Doktor verdi merak etme.
Aa. Ne güzel bir defter. Bu ne defteri?
Günlük.
Aa, günlük mü tutuyorsun?
Hamile olduğumu öğrendiğim gün başladım. Yeni başladım yani. Ama tavsiye ederim. Sanki biriyle konuşuyormuş gibi hissediyor insan. Rahatlıyor yani.
Ben var ya defalarca denedim. Ama başlıyorum, sonra bitiyor. En uzun günlüğüm bir haftada bitti. Ama unuttum sanma. Bu bitecek. Aç bakayım. Aç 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 aç.
Tamam. Onu bir görüşelim sizinle. Tabii, çok iyi olur. Fena bir yatırım gibi gözükmüyor. Hı hı. Tabii. Olur olur, bir şeyler yaparız. Görüşürüz.
Ya nasıl olur?
Zeliha, Vicdan Hoca seni çağırıyor.
Tamam, geliyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Niye çağırdı ki acaba?
Bilmiyorum ki.
Şuradalar.
İyi olacak, göreceksin.
Dur be abicim.
Gamze.
İnşallah.
Kızlar konuşmamız lazım.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ya anlatırız, hadi yürüyün.
Ya anlatacağız, yürüyün bir.
Hadi.
Ne oldu?
Ya tamam anlatırız hadi.
Söylesenize ya. Allah Allah.
Tamam, hoşça kal. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Oktay, küçük bir işim var. Halledip geliyorum.
Tamam Osman. Acelem yok. Beklerim Osman. Beklerim. Beklerim.
Herif ne diyor? Parayı karşılıksız veriyorum diyor. Ama diyor ki benim için bir şey yapmak isterseniz Gamze'yi aranızdan atın diyor. Onun için bir şey yapmak istiyor muyuz? Hayır. Onun için Gamze'yi aramızdan atmak istemiyoruz değil mi? Tamam, atmıyoruz o zaman. Herifin buna bir itirazı var mı? Yok. Peki Gamze'yi atmazsak parayı harcamamıza izin veriyor mu? Veriyor. O zaman Gamze'yi atmıyoruz. Parayı afiyetle yiyoruz.